Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT, AYT Geometri Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Çokgenler ve dörtgenlerde simülasyon testlerine geçmiştik. Birincisini bitirdik, izleyebilirsin orada. Tavsiye ederim. İkincisine geçiyoruz. Bismillah diyerek ilk sorumuzla başlayalım. Bana diyor ki, şu soruyu da engelleyelim, zihin dağıtmasın. Böyle tam engel. Bilgi, en kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n formülüyle bulunur diyor. Aşağıda birer kenarlar ortak olan CDLM karesi ve A, B, C, D, F, A, F falan fişmekan düzgün 12 geninin bir bölümü verilmiş. Buna göre alfa açısı kaçtır diye soruyor. Şimdi düzgün kenarlı bir şekil girdiğinde hemen belirteçlere gireceksin sen. Ne demek istiyorum? Şu. Bu karemin bütün kenarları eşittir. Tek çizgine göster. Aynı sembolle. Bu düzgün 12 gen mi? Bir ki her kenarı aynıdır. Bu da aynı. Bu tek çizgi diye niye de gösterdim? Bakın bu bir kenarı düzgün çokgenin bir kenarı değil midir bu? Evet. Şöyle düzelteyim. Tek kenar çizgi göstermiştik. O zaman hepsi aynıdır. Peki devam ki. Peki bir dış açısı nedir düzgün 12 genin? En kenarlı bir, şuradan iç açı formülü vermiş de dış açıdan kolay bulunuyor. 360 bölü n'dir. Dış açı, bir dış açısının ölçüsü. 360 bölü kenar sayısı. Yani kenar sayısı 12 olduğu için 12'ye böl bir dış açı 30. Dış açıyla iç açının toplamı 180 olmalı. O zaman bu çokgenin 12 genin bir iç açısı 150'dir. Yani bir iç açısı derken nereyi kastediyorum? Şu açı, şu açı, şu, şu, şu. Tamam. Çok fazla karıştırmayalım. Peki 90 buraysa tamamı şuranın ne demiştik? Bir iç açısıdır. 150. O zaman buraya ne kalıyor? 60. Şimdi geliyoruz. Biraz daha yaklaşmaya arkadaşlar. İncelemek için. Şöyle yapalım. Şuradan şurayı ben birleştirir isem. Ama 60 çıktı. Bunlar da ikizkenar olduğuna göre 60 60 olmak mecburiyetinde değil mi? Evet, daha da yaklaşalım. Eşkenar çıktı. İki kenarı tek çizgi ise burada tek çizgidir diyorum. Ne demiştim? Bunun bir iç açısı 150'dir. Yani şu açı 150 değil mi? Tamam. Şöyle yapalım, yanlış olmasın. Ha. O zaman bura 60'a şuraya 90 kalıyor değil mi? İkizkenar çıkmıştı. Alfa. E zaman 90 45 45 değil mi? Alfanın da buradan 45 çıktı. Çok bariz şekilde görünüyor arkadaşlar. Bir Denizli. 2'ye gelelim. Şöyle zihin karmaşası olmasın. Bilgi köşegen uzunlukları AC ve BC ile bu köşegen BD ve bu köşegenler arasındaki açının ölçüsü alfa olan dörtgensel bölgenin alanı böyledir. Yani uzatmış. Kare mare değil. Herhangi bir dörtgen. İki köşegenini biliyor musun sen? Bu köşegen, bu köşegen. Bu köşegene x diyelim. Şu köşegene y diyelim. Aradaki açı da alfa olsun. Alan nasıl bulunur? Köşegenler çarpımı aradaki açının sinüsü bölü 2 demek istemiş yani arkadaşlar. Lafın kısası.
Aşağıda bir analog saatin mavi renkte akrebi ve kırmızı renkte el kovanı verilmiştir. Saat 4.30'u gösterdiğinde A, B, C, D noktaları sırasıyla A üssü, B üssü, C üssü, D üssü noktaları olmaktadır. Buna göre bu yeni üçgenin, yeni dörtgenin alanı nedir? AB 4'müş, yani şu 4. DC neymiş? 8. Bunu bilgileri üstüne geçirdikten sonra şurayı kapatmak istiyorum. Saatin bir kısmını yemeyelim. Şuraya bir tane saat çizelim arkadaşlar. Hatta saatten önce şöyle yapalım. Şurası biraz engel olmasın bana da. Güzel, şöyle bir saat olsun. Bak şimdi dikkat et. Güzel. Saat 4.30 olması için ne olması lazım? Şurada 6 olsun. Şurada 5 olsun. 4 olsun. 3 olsun. Saat 4.30. O zaman dakikayı gösteren tam 30'da olmayacak mı? Evet. Burası ne olacak? Burası 30 olacak. Peki güzel. Yani uzunluğu da şöyle. Arka tarafı da var ya bunların bir. Şöyle olacak. Peki güzel. Şimdi her 2 saat arası atıyorum. Şurası 2 olsun. 2 ile 3 arası eşit açıdır. Kaç tane böyle saat var? 12 tane. Arasındaki açı alfa dersen, hatta alfa demene gerek yok. 360 derecedir tamamı. 12 parçaya bölürsen 30 oluyor. Bir tanesinin arasındaki açının ben 30 olduğunu buldum. Şöyle yapayım, daha kolay olacak. Şurası 30. Peki yeni bu iki tane uzunluk vardı. A, B, D, C. Birinin uzunluğunun ben 8, diğerinin uzunluğunun 4 olduğunu biliyorum değil mi? Aradaki açı ne? Onun için şöyle bir yorum yapalım seninle o kalabalığı kaldırarak. Peki şöyle düşünürüm. 2 saat arasındaki neydi? Şöyle yeni bir çizgi çizeyim anlatmak açısından. 30 dereceydi. Şuradaki açıyı da bilmem lazım. Ora nedir? Tam 4 ne? 5'in tam ortası olacak ya saat 4.30 olduğu için. Arasındaki 30 da 15 15 diye bölünmez mi? Şurada 15. Yani benim bulacağım alan şöyledir. Bunun uzunluğu 8. Bunun uzunluğu 4. Aralarındaki açı 45. Aradaki açının sinüsü bölü 2. Sadeleştir. 2'ni 2 kere 8 16 çarpı sinüs 45'te kök 2 bölü 2. 2'ye bölü 1, 2'ye bölü 8. 8 ile kök 2'yi çarptım aradığım cevap bulunur. 8 kök 2 istenen dörtgensel bölgenin alanıdır arkadaşlar. Adana. Şey gelelim. Bana diyor ki ABCD düzgün altıgeni BD ve AE boyunca kesiliyor. Kırmızı renge boyalı üçgen ok yönü de D noktası etrafında 240 derece, yeşil renge boyalı üçgen ok yönünde A noktası etrafında 240 derece döndürülüyor. Buna göre yapılan bu döndürme işlemi sonrası E ile B noktaları arasındaki uzaklık ilk duruma göre kaç santim artmıştır? E ile B arasındaki uzaklık ilk durumda kaçmış ki onu bulalım ilk önce. Ben biliyorum ki artık alıştım. 30, 120, 30, 30, 120 çıkıyordu değil mi? AB'nin 4 olduğunu biliyorum. Bir kenarı 4 ise bura 4 kök 3. Bura 4. Zaten dikkat et. Bura 4 kök 3. Bura 4. Buranın mecbur 60 olması lazım. 60'ın karşısı 4 kök 3, 30'un karşısı 4. Pardon. Zaten Pisagor'dan da bulursun. EB. İlk durum. Şuraya not edeyim. İlk durumda bunların nasıl yazıyor?
İlk durumda aralarındaki uzaklık 8'miş. Peki ikinci durumda ne hale geliyor? Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şurayı da kaldıracağım şıklar hariç ki işlem alanım benim kalsın. Düşünüyorum. İlk önce şu ön bilgiyi sana vereyim şurada. Bir çokgen düşünün. Şöyle olsun. Şöyle. Çokgen diyorum pardon, çember. Çemberde şuradan başladım. 120 derece, şurası 120 derece diyelim. Gerek tamamı 240 kalıyor değil mi? Şuradan başlayıp 120 derece dönmek, şuradan başlayıp 240 derece dönmeye ters yönde eşit değil midir? Aynı yere. Peki. O zaman ben şöyle düşünürüm. Bu nereden ortaya çıktı? Düzgün altıgenin bir iç açısı 120 ya. Bunu kullanmak benim esas amacım. Başlayalım. Bir kenarı 4'müş, o verilmiş. Kırmızı renge boyalı üçgen D noktası etrafında bu yönde 240 derece döndürecek. Bu yönde 240 döneceğine bu yönde 120 dönsün daha iyi olacak değil mi? Peki herhangi bir kenar seçelim bu üçgende. Şu. 120 derece dönünce nereye gelir? Bir iç açısı 120 olduğuna göre tam şuraya gelmedi mi? Evet. Ben olayı gördüm. O zaman yeni üçgenimiz şu olur. DC şuraya geldi. Tamam mı? Şu şöyle oldu. Şöyle oldu. Tamam mı? Bak. D. Pardon, D burada. C buraya geldi. Bu da B üçgeni. Tamam mı? Burada zaten 30 30 20 üçgeniydi. 120 30 30. Bir kenarı 4 olduğunu bildiğime göre 4 4 4 kök 3. Bu nedir? B noktasının yeni hali. Bir de E noktasını bulacağım. E noktası ne? Burası. Üstünü çizmişim de şu an. Şöyle belli olsun. Burada da A noktası etrafında oynatma yapacağım. Bu A noktası etrafında 240 döneceğime, yani bu yönde 240 döneceğime bu yönde 120 dönerim. Daha mantıklı değil. 120 dönersem herhangi bir çubuk bul. Bu. 120 derece dönünce ne olacak? Zaten bir iç açısı 120 olduğunu defalarca belirttik. O zaman ne olacak? Bu dediğim şuraya denk gelecek değil mi? Evet, güzel. Onu da yakaladık. Hemen çizelim. Buraya denk geldi. Şurayı sileyim arkadaşlar. Kaldırayım ortada. Çünkü çalışma alanımızı engeller. Peki. Bak o da şöyle bir şey oldu. Şöyle bir üçgen oldu. 30, 30, 120 üçgeninden bir tane de buraya çıktı değil mi? 30, 30, 120. Yani 4, 4, 4 kök 3. Şimdi burada bir simetriklik olacak. Göreceksin bunu. Bakayım. Ulan güzel çizmişim hemen hemen. Tamam. Şuranın doğrusal olduğunu görüyor. Buraya 120 ise bura 60. Buraya 30 kalıyor. 90, 30, 60 olduğunu az önce de söylemiştim. Bakın onun devamını sağlıyor. Peki. E noktası buraya geldi. EB arası yeni uzaklığı nedir? E ile B arası doğrusaldı. 4, burası 8'de 12, 4 daha 16. Son halinde de 16 geliyor. Aradaki mesafe ne kadar artmış? 8. Arttığını da görüyoruz. Denizli.
Peki burada yamukla ilgili, dörtgenlerle ilgili alan özelliğini kullanacağız. Dörtgen şeklindeki bir tarlayı dört kardeş ve anneleri paylaşacaktır. 1, 2, 3 ve 4. kardeş ve anneleri sırasıyla A1, A2, A3, A4, A5 tarlalarını alacaktır. Peki A1, A2, A3 tarlalarının alanları sırasıyla 7, 9 ve 8 ile doğru orantılıdır. F, E, G, H noktaları bulundukları kenarların orta noktaları. Annenin aldığı tarlanın alanı 600 metrekare olduğuna göre dördüncü kardeşin aldığı tarlanın alanı. Orta nokta mıdır? Şurada çift çizgi. Hepsi orta noktaymış. Bu tek çizgi olsun. Bu da burada. Kuralımız bir çokgen olsun. Dörtgen olsun. Herhangi bir dörtgen. Kare mare gerekmiyor illa ki. Bunun orta noktalarını sen birleştirdin mi? Ortaya çıkan içerideki dörtgen alanı A ise dışarıdaki komple dörtgenin alanı 2A'dır. Yani bu ortadaki dışarıdakinin yarısıdır. Hiçbir yorumlamışız. A1, A2, A3 tarlalarının alanları sırasıyla 7, 9 ve 8 ile orantılı. Şimdi o zaman A1 tarlasına 7K, A2 tarlasına 9K, A3 tarlasına 8K olduğuna göre bir de şu kural var. Karşılıklıların toplamı birbirine eşittir. A1 ile A3'ün toplamı A2 ile A4'ün toplamına eşittir. A1 7K, A3 alanı 8K olarak vermiştik. A2 alanı 9K, A4 alanını isimlendirmedik. Bunu buraya attığımız zaman A4 alanı da 6K bulunuyor. Şimdi tamam A1, A2, A3, A4 alanlarını bulduk. A4'te 6K'ydı. Ortadaki alan tüm alanın yarısıydı. Yani tüm alan A ise tüm alan 2A'ydı. O zaman şu kenarlarda kalan üçgenlerin alanları toplamı da ortaya eşit. Değil mi? Şöyle diyelim o zaman. A1, A2, A3, A4'ün toplamı A5'e eşittir. Bunların toplamını hesaplamıştık. 7, 9 daha 16, 22, 30K. Bu A5 yani annenin aldığı tarlaya eşitti. O da 600. K eşittir 20. Buradan ilk bilinmeyenimizi bulduk. Dördüncü kardeşin aldığı tarlanın alanı A4 idi. A4 nedir? Ha, burada vermişiz 6K. 6 çarpı K ile 20 olduk. Dördüncü kardeşin aldığı alan 120 metrekare çıkıyor. 4 Denizli. Aşağıda verilen bir levha üzerine ardışık iki çivi arasındaki uzaklık birbirine eşit olacak şekilde 12 tane çivi çembersel Şekilde çakılmıştır. Bu çivilere bir lastik geçirilerek kenar sayıları birbirinden farklı olan düzgün çokgenler elde ediliyor. Bu çokgenlerin buna göre elde edebilecek düzgün çokgenlerin birer dış açılarının ölçüsü. Çokgenin kenar sayısı n ise dış açısının ölçüsü bir dış açısının 360 bölü n olarak bulunuyor. Şimdi kenar sayısını bulursak dış açıyı bulmak kolay. Şimdi sonuçta bir düzgün çokgen oluşuyor. Yani kenar sayıları eşit olacak. Burada kenar sayısı, dikkat edin. Şurayı birleştirin. Şöyle 12 tane olduğuna göre şuraları birleştirmek suretiyle yapacağıma göre 12'nin bir böleni olması lazım kenar sayısı. 12'yi bölecek yani. 12'yi bölmeli. Şimdi kenar sayısı 12 olabilir. Güzel. Kenar sayısı 6 olabilir. Kenar sayısı 4 olabilir. Kenar sayısı 3 olabilir. Kenar sayısı 2 olamaz. Çokgenden bahsediliyor. İki kenarlı çokgen olmaz. İlla böleni olması kurtarmıyor yani. Bir zaten olmaz. İki tane çivi seçtiğin zaman bir doğru oluşturur. Bir tane seçtiğin zaman zaten başlı başına bir nokta oluşturur. Çokgen oluşturmaz. 12 kenarlı ben kabul edersem bir dış açısı nedir? 360 bölü 12 olur. Toplamları diyor. Burada böyle bir dış açı oluşuyor. <coughs> Özür dilerim. 360, 12 kabul ettim. Kenar sayısını 6 kabul edersem bir dış açısı 360 bölü 6. Kenar sayı dış açısı pardon. Kenar sayısını 4 kabul edersem bir dış açısı 360 bölü 4. Kenar sayısını 3 kabul edersem bir dış açısı 360 bölü 3 olur. 360'ı 12'ye böldüğün zaman 30, 6'ya böldüğün zaman 60, 4'e böl 90, 3'e böl 120. 30, 60 daha 90, 90 daha 180, 120'de topladığın zaman alabileceği değerler toplamı 300 olur. 5'ten izleyin. Şekil 1'deki kenarı, şekil 1'de bir kenarı 6 santim olan ABCD düzgün altıgeni şekildeki kağıt FC boyunca kesildikten sonra şekil 2'deki gibi AB kenarı ile DE kenarı çakışacak şekilde birleştiriliyor. Buna göre şekil 2'deki A noktası ile F noktası, F üssü noktası arasındaki uzaklık. Zaten simetrik gideceğiz bir yerde belli. Düzgün altıgenle ilgili ilk bilgim en uzun köşegen nasıl olacak arkadaşlar? 60, 60 diye bölüyor. Bunu çok tekrarladık. Tamam, yani şuranın 60 olduğunu biliyorum. Zaten bak iki köşegeni ardışık iki köşegen demeyelim de. Şuraları birleştirdiğimde 30, 30, 120'nin çıktığını biliyoruz. 30, 30 çıkacak. Peki. Adım adım gidiyoruz. Zaten şurayı birleştirdiğini düşün. Bura 30 olacaksa buraya 90 kalmıyor mu arkadaşlar? Evet. Buranın yani şurada 30. Şurada da aynen 30 oluyor. Burada 90, burada 60. Şuranın yarı parçası oraya geldiğini düşünüyoruz.
Peki bir kural daha vardı. Bir kenara 6 demiştik ya. Kuralı hatırlayabilirsin. Hatırlamıyorsan da burada tekrarlayabilirsin uzun uzun çizerek. Biz demiştik en uzun köşegen bir kenarın iki katıdır. Bura 12. Tamam. Bir kenarı 6 idi. 30'un 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3'tür. Bura 3 kök 3. Zaten buranın ne olduğunu bulabiliriz. 6, 3, 3 kök 3, 3 kök 3. A ile F üssü arasındaki uzaklığı bana soruyor. O zaman şöyle yapalım. Bak, şu uzunluğu istiyor. Şunu bir dik üçgen içinde belirttikten sonra ve içini böyle belirtelim. İyice belli olsun. Burada Pisagor'u uyguladıktan sonra kolay kısma geçiyoruz arkadaşlar. Şurayı kapatalım artık. İşlemler için alan lazım. Aradığımız uzunluğa x diyelim. X'in karesi eşittir 3'ün karesi artı. Bura nedir? 3 kök 2 yazmışız. 3 kök 3. 9 kök 3'tür. 9 kök 3'ün karesi. 81 çarpı 3'ten 243 olur. Evet doğru. X kare eşittir 252. Direkt göremedim. Bu x kare 4 tane 13, 50, 63 mü ediyor? Evet. X kare eşittir 4 çarpı 9, 63 de 9 çarpı 7'dir. İki tarafında kökünü al. Çırt çırt x. Bak dikkat et, 4 kere 9 36, 6'nın karesi olduğu için 6 diye çıkar. 7 çıkamaz. Aradaki uzaklık 6 kök 7 olarak bulunuyor arkadaşlar. Bursa diyebiliriz. Şöyle yapalım. Evet, çaktırmadan şunu sileyim. Devam. A, B, C, D, E, F düzgün altıgeni biçimindeki bir karton. FD köşegeni boyunca kesildikten sonra elde edilen FED üçgeni şekil 2'deki gibi C, D ve D üssü noktaları doğrusal olacak şekilde çakıştırılıyor. Buna göre alfa nedir? Şimdi yakınlaşalım aslında biraz daha iyi olur. Ne diyelim? Düzgün altıgende bütün köşegenler en uzun köşegen hariç bak. En uzun köşegenler şunlar, şunlar, şunlardır. Ardışık böyle peş peşe şöyle çizilen köşegenlerin uzunluklarının birbirine eşit olduğunu ben biliyorum. O zaman onları bir renkte diğerlerini bir renkte göstereyim. Görünürlük kolay olsun. Bu bakın bir köşegeni midir? Ardışık evet. Yani şu uzunluk kesilmiş. Kesildikten sonra şu parçaya dikkat et. Şu içini çizdiğim. Şurası değil mi o? Bu buna eşit. Peki. Şu da onun bir köşegeni değil mi babacığım? Evet eşit. Bak ikizkenar çıktı. Şimdi şurada da devam edelim incelemelerimize. 30. 30 değil mi? Küçültelim biraz. Bak dikkat et. Şurada 30 değil mi arkadaşlar? Evet. Burada 30 değil mi? Evet. 120 değil mi? Bunun buna kırmızı eşit olduğunu biliyorum ben. Bunu böyle yaparsam bunu da böyle yaparım. Hemen gelirim karıştırmamak adına şu içini çizdiğim üçgene dikkat edin. Hatta onu dışarı alalım ya daha kolay olsun.
Şöyle yapalım. İkizkenara pek benzemedi ama idare edin. Bak dikkat et, bura alfa. Şura şuraya eşit olduğuna göre burada alfa değil mi? Evet. Şura ne? Baba bura 30'sa burası düz doğrusalsa 150'dir. Evet. Çok güzel. 2 alfa artı 150 bir üçgen belirttiğine göre 180 derece olacak. 2 alfa eşittir 30. Alfanın da 15 derece bulunduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Çıkın. Şimdi dikkat. Şekildeki ikizkenar üçgenden 33 tane bulunmaktadır. Bu üçgenler birleştirilip bir kenarı 6 santim, 2 santim olan özür dilerim. Bir düzgün altıgen santim olan maksimum sayıda içi düzgün altıgen oluşturuluyor. Buna göre artan üçgenlerin alanları toplamının oluşturulan altıgenlerin alanları toplamına oranı. Şurada Allah'tan bir altıgen vardı. Üstüne göstermek kolay olacak. Şimdi bakın. Altıgende 30 30 120 üçgeni var ya burada bak dikkat et. AB2, B, AC2. Burası 120 30 30. 120 30 30 kullanarak nasıl altıgen elde edilir? Şöyle. Şuraları çek birleştir. Tamam. Bak, şurayı da çek birleştir. Şurayı da çek birleştir. Güzel. 30 30. Aynısından burada da var. Buraya ne kaldı arkadaşlar? Düşünüyorum. 60 kaldı. 30 30 60. Tamam, buraları 120 30 30'una uğraştı bulduk da ortayı bulamadık. Onları 120 30 30'dan nasıl bulaştıracağız? Yani nasıl yapacağız? Onu da şöyle yapacaksın. Şura şöyle birleştir. Birleştir. Birleştir baba. 30 30 120. Bak bir tane burada, bir tane burada. 2, 3, 4, 5, 6 tanesiyle bir tane altıgen yapıyorsun. O zaman 33'ü 6'ya bölerim. 5 kere 6 30, 33. 5 tane altıgen yaptın. 5 çarpı 6 30 tane kullandın. Altıgen oluşturdun. Kaç tane altıgen? 5 tane. 3 tanesi de arta kaldı. Tamam. O zaman bir daha şurada formül uygulayıp da alanları bulmana gerek yok. Bir tanesinin alanına, bunlardan bir tanesinin alanına ben K diyeyim. Artanların alanları toplamı ne olur? 3 tane artmış. 3K. Tamam. Oluşturulan altıgenlerin alanları toplamı. 5 tane altıgen oluşturmuşsun. Yani 30 tane bunlar eşit. 30K'ya eşit. Cırt cırt 3'e böl 1, 3'e böl 10. 1 bölü 10 benim aradığım cevap oluyor. Bir daha alanı bulmaya gerek yok. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz arkadaşlar.